Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yine çok güzel bir ürünle sizlerleyim. Uzun bir süredir Çin'den ürün gelmiyordu. Maalesef gümrük vergi politikalarından kaynaklı yabancı şirketler, yabancı teknoloji şirketleri falan ürün gönderme noktasında biraz tereddütte kalabiliyor. Bu ürünler bana Çin'den geldi. Gönderdiği için ZEEHOO firmasına teşekkürlerimizi iletiyoruz ve ürünümüzle devam ediyoruz. Ürünümüz ZEEHOO IC80S veya IC80S de diyebiliriz. Tam olarak telaffuzunu bilmiyorum. Araç içi 15 Watt hızlı şarj destekli, soğutmalı bir kablosuz şarj arkadaşlar. Çok premium bir ürün. Hatta fiyatı da bir miktar premium diyebiliriz. Dolar üzerinden satıldığı için fiyatı bir tık yüksek olabilir. Fiyatını da sağda solda bir köşeye mutlaka eklerim. Klasik gümrüğümüz sağ olsun, ürünün kutusunu açmışlar, içine bakmışlar, kutuyu falan paramparça etmişler, yırtmışlar. Hani bunun durumu yine iyi. Diğer modelin, en pahalı modelin kutusu daha da fena, daha da kötü bir durumda. Özellikle bu ürünün dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi özel bir mıknatıs kullanıldı. Yani internet sitesinden baktığınız zaman da, kutusundan baktığınız zaman da üründe özel mıknatıslar kullanıldığını ve mıknatısların çok kuvvetli olduğundan bahsediliyor. Diğer kablosuz şarjlı telefon tutucularından en büyük farkı tabii ki de soğutma özelliğinin olması. Biliyorsunuz tüm telefonlar kablosuz şarj esnasında ısınır. Bu ısı telefona tabii ki de belli başlı zararlar verebilir. Batarya ömrünü kısaltabilir veya farklı sıkıntılar yaratabilir. Özellikle yazın 30-35 derece sıcaklarda kablosuz şarj kullanmak telefonunuza ciddi oranlarda hasar verebilir bence. Kablosuz şarjı yazın kullandığımız zaman maalesef çok ciddi ısı değerlerine ulaşabiliyor. Zaten az çok belli oluyordur içerisindeki fan sayesinde ve bu kısımdaki bir materyal sayesinde o soğukluğu, o soğumayı telefonunuza aktarıyor ve telefonunuzun belli bir miktarda daha az ısınmasına sebep oluyor. Bu aksesuarların haricinde telefonunuza mıknatıs özelliği yoksa, mesela benim bildiğim Samsung'larda Apple cihazlarda olduğu gibi mıknatıs yok. Evet, kablosuz şarj özelliği var ama mıknatısla tutamıyorsunuz. O yüzden ek bir kılıfa ihtiyacınız oluyor. O şekilde biliyorum ben. Yanlışım varsa düzeltin. Apple bir cihaz kullanıyorsanız ve kılıfınızda herhangi bir MagSafe desteği yoksa kılıfınıza takıyorsunuz ve onun vesilesiyle soğutucuya oturtabiliyorsunuz. Yani kablosuz şarjını gerçekleştirebiliyorsunuz. O aksesuarı maalesef kaybettim, çaktırmayın. Şimdi güzel bir Type-C kablomuz çıkıyor. Çok güzel. Uzunluğu yeterli, kalınlığı yeterli, kaliteli bir Type-C kablosu çıkıyor. Zaten ürün pahalı bir ürün. Bir zahmet kaliteli çıksın. 2 adet bu şekilde bir aparat çıkıyor. Bunu buraya taktığınızda sıkıştırmak için. Bir tanesi yedek, bir tanesi de ana ürün olarak bir tane yedek koymaları güzel olmuş. Bir de şöyle ikinci bir tutturma aparatı bulunuyor. 3M bantlı. Diğer aparatta arabada takılı zaten, araç içindeki görsellerde onu göstereceğim. Hangi ışığın hangi anlama geldiğinden de burada bahsetmişler. 5 Watt'tan 15 Watt'a kadar bir destek sunabiliyormuş. İlk etapta burada göstereceğim. Ardından araç içindeki görsellere gideceğiz. Yani araç içinde nasıl duruyor, nasıl kuruluyor, İşte performansı nasıl, onların hepsinden bahsedeceğim zaten özellikle. Şimdi kullanım için iki başlıktan bir tanesini, mesela ben bunu takmak istiyorum, bunu kullanmak istiyorum diyelim.
Buraya biraz bastırarak oturtuyorsunuz. Tabii ki önceden şu parçamızı buraya geçirmemiz gerekiyor. Ardından takmak istediğiniz aparatı sıkıştırıyorsunuz, takıyorsunuz ve bu aksesuar vesilesiyle de sıkıyorsunuz. Yoğunlukla evet plastik malzeme ama kullandıkları plastik malzemenin kalitesini ben beğendim. Kalitesi iyi, fena değil yani, o konuda herhangi bir eksiklik göremedim ben şahsen. Bu arada böyle döndürebiliyorsunuz. Kendinize göre, açısına göre. Bunu sıkma oranınıza göre değişiklik gösterecektir ancak 360 derecede döndürebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar güçlü tuttuğunu görüyorsunuz. Bayağı bir kuvvetli. USB girişini de hemen göstereyim. Alt kısımda yer alıyor. Yani Z yazısı düz olduğunda alt kısma denk geliyor. Şurada hemen bir yeşil led yandığını görebiliyoruz. Bu arada çok fazla parmak izi tutuyor. O hoş değil. Taktık. Bu arada mıknatısları gerçekten de abartıldığı kadar varmış. Sallıyorum şu anda, bir kuvvet uyguluyorum. Atmıyor. Çok sağlam. Bayağı bir sıkı tutuyor. Bu ürüne kasise girdiğinizde, işte çukura girdiğinizde telefonunuzun düşme ihtimali sıfır. Gerçekten o kadar net söylüyorum. Gidip bir tane S23 getirdim. Biliyorsunuz Apple grubunda, iPhone grubunda daha doğrusu MagSafe özelliği var. Yani mıknatıs özelliği var. Ancak Samsung grubunda yokmuş gerçekten de. Tutmuyor çünkü. %67 seviyesinde ve 27 dakika kaldı diyor. Fanımız da şu an aktif olarak çalışıyor. Işıkları bu arada sürekli değişiyor. Yani sabit bir ışığı yok. Çektiğinizde belli bir süre daha fan dönmeye devam ediyor ve ardından duruyor, ışıklar da sönüyor. Çok gürültülü çalışmıyor. Onu belirtebilirim. Ve hızlı kablosuz şarj özelliği de çalışıyor. Yani o ibare çıkıyor, onu belirteyim. Bakın hızlı kablosuz şarj yazısı da özellikle çıkıyor. Yani normal bir şekilde değil de hızlı bir şekilde şarj ediyor. Yani çok kısa bir süre çalışmasına rağmen şu an burası gerçekten soğuk. 1-2 dakika falan oldu bu fan çalışalı. Arkadaşlar hissedilir seviyede soğuk yani, onu belirteyim. Maalesef tripodu arabaya yerleştiremediğim için şu an elimde çekim yapmak zorundayım arkadaşlar. Az önce gördüğünüz kutusundan iki aparat çıkıyor. Bir tane yapışkanlı aparat, bir tane de klima menfezine takmanız için gerekli aparat. Araba biraz kirli, kusura bakmayın. Şimdi biz klima menfezine takacağız. Bakalım nasıl bir görüntü oluşacak. İlk başta kutunun içerisinde iki adet çıkan aparatı kablosuz şarj ünitemize böyle takıyoruz. Hafiften çeviriyoruz çok fazla sıkmadan. Ardından klima menfezine sabitlememiz için gereken aparatı taktıktan sonra sıkmaya başlıyoruz. İyice sıkıyoruz. Çevirerek açıyorsunuz, çevirerek sıkıyorsunuz. Yani herhangi bir mandal şeklinde bir tasarım yapmamışlar. Bu şekilde çok daha mantıklı ve bağlantı vidası metal yapılmış. O da ince bir detay, güzel olmuş. Şimdi bunu buraya geçirdik. Sıkmaya başlıyoruz. İstediğiniz yere takabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Ardından yine içerisinden çıkan USB Type-C kablosuyla arabamıza bir bağlantı gerçekleştiriyoruz. Kaybettiğim parçayı da buldum bu arada. Bu parça vesilesiyle MagSafe desteği olmayan cihazlarınıza da mıknatıs özelliğini kavuşturabiliyorsunuz. S23'ün arkasına ben yapıştırıyorum. Tabii ki bunu önceden yapıştırıcısını kullandığım için tutmayacaktır. iPhone dışı cihazlarda MagSafe destekli bir kılıf kullanmanız lazım veya az önce gösterdiğim aparatı takmanız gerekiyor. Tabii ki de USB çıkışınız iyi bir güç vermediği için Daha yavaş şarj ediyor. Yani 15 Watt'a kadar değil de daha düşük bir hızla şarj ediyor. Görüyorsunuz şu anda şarj almaya başladı. Hızlı bir şarj ünitesi alırsanız 15 Watt'ın tamamını kullanabilirsiniz. Dediğim gibi şu an iPhone 15 Pro'dan maalesef çekim yaptığım için ve S23'te bir MagSafe desteği bulunmadığı için bu şekilde gösteriyorum. iPhone içinde nasıl durduğunu birazdan zaten görüntülerle geçeceğim. Şu anda diğer telefonun kamerasına geçtik. iPhone 15 Pro'muzu buraya taktık. Gördüğünüz gibi direkt oturdu. Gerçekten çok güzel oturuyor. Herhangi bir şekilde sorun yaşatmıyor. Şöyle görüyorsunuz. Tabi açısını falan her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz döndürebilirsiniz. Yatay bir konuma getirebilirsiniz. İsterseniz dikey konuma getirebilirsiniz. İsterseniz de sağa sola doğru çevirebilirsiniz. Benim kullandığım kılıfta MagSafe desteği bulunuyor. O yüzden direkt tak diye oturtabiliyorum. Aynı zamanda soğutmalı bir yapıya sahip olduğu için sıcak zamanlarda veya soğuk zamanlarda fark etmez. Fan 7/24 çalışıyor ve bu bloğu tamamıyla soğutabiliyor. Buz gibi bir hale geliyor. Telefonunuzun ısınmasına engel oluyor. Hem kablosuz şarj yapıyor hem de telefonunuzun soğumasına yardımcı oluyor. Bu soğutmayı sadece kağıt üstünde yapmıyor. Gerçekten de iyi, etkili bir soğutma performansı olduğunu belirtebilirim. Tabii ki de fiyatı biraz yüksek olabilir. Bu biraz tartışmaya açık bir mevzu ancak ürünün kalitesi göz önüne alındığı zaman fiyatını hak edebilecek bir ürün. Gerek soğutma özelliği olsun, gerek hızlı şarj etmesi olsun, gerek mıknatıs kalitesi olsun. Yani telefon tuttuğu zaman bırakmıyor. Birçok noktada çok büyük avantajları var. O parayı verirsiniz, vermezsiniz, size kalmış bir durum. Ben elimden geldiğince ürünü size anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Ürünü eğer satın almak isterseniz açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz.